Bir gün bir sahabe bir cuma günü cuma namazına yetişmek için mescide doğru koşmaya başlar. Mescide varan sahabe abdest almak için çeşmeye yaklaşır, ayakkabısını çıkarırken bir de bakar ki hiç farkına varmadan bir karıncayı ezdiğini görür. Ağlar, ashab farkına varmadan bir karıncayı ezdiği için ben bunun hesabını yarın mahşerde nasıl vereceğim diye hüngür hüngür ağlamaya başlar. Peygamber Efendimizin huzuruna gelir, ey Allah'ın Resulü, cuma namazına yetişmek için mescide doğru koşmaya başladım. Hiç de farkına varmadan bir karıncayı ezerek öldürdüm. Bunun hesabı ağır mı diye sorar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ey ashabım, sen şimdiye kadar bundan daha ağır bir suç işlemedin mi? Ya Resulallah, ben kızını diri diri gömenlerdenim der sahabe. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sorar, nasıl yaptın ashabım, anlat. Ya Resulallah, biz cahiliye devrinde kız çocuklarımızı diri diri toprağa gömerdik. Benim de bir kız çocuğum vardı. Annesine bunu giydir, dayısına götüreceğim dedim. Kadın bunun ne demek olduğunu iyi bilirdi. Ciğerparesi biricik evladı biraz sonra bir kuyuya atılacak ve orada çırpına çırpına can verecekti. Ne var ki kadının böyle bir canavarlığın önüne geçmek imkanı yoktu. Yapabileceği tek şey için ağlayıp kanlı yaşını dökmekti. Hanımımın dediğini yaptı. Çocuk gerçekten dayısına gideceğini zannediyor ve cıvıl cıvıl koşuyordu. Çocuğun elinden tutup daha önce kazdığım bir kuyunun yanına getirdim. Ona kuyuya bakmasını söyledim. O tam kuyuya bakayım derken sırtına bir tekme vurdum ve onu kuyuya yuvarladım. Fakat her nasılsa elini kuyunun ağzına tutundu. Bir taraftan çırpınıyor, bir taraftan da babacığım üzerim toz oldu deyip elbisemi silmeye çalış- çalışıyordu. Buna rağmen bir tekme daha vurdum ve onu diri diri toprağa gömdüm. Adam bunu anlatırken sevgili peygamberimiz, güllerin efendisi ve yanındakiler hıçkıra hıçkıra ağlıyordu. Orada oturanlardan birisi de bir adam Resulullah'ı çok üzdün deyince Efendimiz adama bir daha anlat dedi. Adam olayı bir kere daha anlattı. İki cihan güneşi Peygamberimiz, merhamet Peygamberimiz gözlerinden süzülen yaşlar mübarek sakalından aşağı doğru damla damla akıyordu. Allah Resulü hadiseyi tekrar tekrar anlat deyince bunu anlatmaya çalışıyordu. İşte siz İslam'dan önce böyleydiniz. İslam öncesi kömür ve demir gibiydiniz. Şimdi ise altın ve elmas gibisiniz.
Dün kızını diri diri gömen biri bugün bir karıncayı ezdiği için onun hesabını yapıyor. İşte size getirdiğim İslam din budur. Selam ve dua ile.